Patlıcan yemeği yapacağım bugün sizlere. altı tane patlıcanım var. Güzelce yıkadım. Daha sonra alacalı soyup kızartacağım. Ama böyle silin yıkadıktan sonra yağda kızartacağım için patlıyor. Parmak yediren patlıcan. Gerçekten de öyle. Çok güzel lezzetli oluyor. Yağlı oluyor. Hepsini yıkadım. Size de tavsiye ederim. Siz de yapın. Çok nefis oluyor. Normal pişirmeden bu daha lezzetli oluyor. İki baş sarımsağım var. Üç tane domates doğradım. Arzunuza göre dört de domates olabilir. Altı tane de patlıcanım var. Dört tane de biberim var. Tabii ki doğal patlıcan olmadığı için önceden yıkadım, ıslatmıyorum. Çünkü bunların fazla acısı da olmuyor, suyu da olmuyor. Siz de ona göre yapın.
İçinde kalan yağını da aldım. Döktüm çünkü yeterince yağlı patlıcanım. Sarımsaklarla birlikte kavuracağım biraz. Üzerine de patlıcanı dökeceğim. İki baş kadar da patlı şey yaptım, sarımsak. Yavaş yavaş kendi suyunda hallolacak. Tuzunu da atın. Arada bir iki karıştırdım, zaten pişmiş. Nefis oluyor. Yemeğimiz de pişti. Çok güzel görünüyor ve lezzetli bir yemek oluyor. Ben su koymadım. Domatesi canlı oldu mu su konmuyor. Kendi domatesin suyuyla pişiyor. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Kızartma olduğu için patlıcanlar soğansız, susuz, kendi domatesin suyuyla. Evet, yemek de çok güzel oldu. Lezzetli bir yemek. Yiyenlere afiyet olsun.